Selamlar arkadaşlar. Şu mozzarella peynirleri göstermek istiyorum. 79 cent. Şu krem peynir 99 cent. Yine şurada bir tane peynir var, 2.90. Şurası 1.39. Burrata. Şu Kas peyniri. Türkiye'deki peynir fiyatlarıyla kıyaslıyorlar. Hani Türkiye'de işte birim fiyatı şu kadar şu kadar filan diye ama bakın rendeli kaşar 2 euro arkadaşlar. 2 euro rendeli kaşar. 2.19 pardon. Ondan sonra bak şu peynirler, özel peynir 3 euro. Yani asgari ücretin 2000 euro olduğu bir yerde 79 cent veya 3 euro sizce nasıl? Türkiye'de geçen bir video paylaşmıştı. Buradan giden, Belçika'dan giden bir tane içerik üreticisi daha doğrusu. Ya diyor ki 29 TL diyor avokadonun tanesi, bence ucuz diyor. Ya işte 30 TL diyor, bence ucuz diyor. Euro'ya vurunca diyor daha ucuza geliyor diyor. İşte Avrupa'da 1 euro falan diyor, daha pahalı diyor. Yani birim fiyatına baktığın zaman asgari ücretine peynir 79 cent. Yani şu mesela 3 euro, 2 euro, 2 euro. Bak şu peynir. Salata için güzel peynir.